Aşkımın kelepçesisin.
Ve ben Adanalı MC.
Ve ben Adem Can Özcan.
Bu sene 2016. Burası Adana Ceyhan.
Yıkılmadık, ayaktayız. Baba!
Ellere gitmiş kanka.
Salla gitsin.
Dayanamam ben buna.
Dayanırsın.
Takmış işte yüzüğü.
Oo.
Bekledim o hayali.
Kahpe.
4 yılım hep oldu.
Nasıl kıydın sen bana?
Amına koyayım.
Adarsızım.
Dert verelim bu kahpeye. Çek, çek, çek baba çek, çek, çek.
Yüzüğü takmış evleniyor, bakın hele şu kahpeye. Kardeşim de değişmiş. İnce taşlı bir yüzüğe.
Dur. Arsızım, adını ağzına alma ki. Sussun artık sol yanım ve bitsin artık feryadım. Dinle olan kardeşim, anlamıyorsun beni. Seni bırakıp gitti ama güldürecek elleri. Haberi geldi bugün duydum, giyinmiş gelinliği. Kırmızı bir kuşak takmış ince belli sevgili. Kefeni giyen sen oldun da görmediğin sevgili. Sevme demiştim sana da yanlış anladın beni. Kör etmişti sanki beni, görmüyordum kimseyi. Kimlere silip attım da atamadım o kahpeyi.
Unut onu artık gelmeyecek ya.
Gelmeyecek yar,
Kefenini biçmiş sevmeyecek ya.
sevmeyecek o yar.
Onu eller aldı dönmeyecek.
Dönmeyecek.
4 yılımın hatırası gözlerimle canlanır. Dört duvarlı odamda bir raplerimle ağlarım. Dalga geçtiler benimle, bitirmedim sevgimi. Kahpeliği yaptı işte gitti işte sevgili. Yüzüğü takmış gidiyor. Bekledim o hayali. Ben olacaktım yanımda, şimdi ise eldesin.
Aşk acıdır, tatmayın. Benden size tavsiye. Kardeşimi örnek alın, düştü işte dertlere. Ceyhan bana zindan oldu, sormayın lan halimi. Geçenlerde gördüm onu, takmış koluna züppeyi. Yazdıklarımız boş değil ki, anlatıyor sizleri. Şimdi ise Şırnak'tan geldi bu feryat sesi.
Sus, gidiyorsun işte. Ne yapayım? Arkandan bakarsan ben şerefsizim. Ben sana 4 senemi vermiştim be zalim. Sen ne yaptın? Ben ellere sattın. Ellerde, ellerde mutlu kalarsın.
Ah ulan ah, aklımdan bir türlü çıkmıyorsun. O kadar maddeler kullandım ki seni unutmak için. Lakin hiçbiri fayda etmedi. Hiçbiri seni bana unutturamıyor. Her akşam evime geldiğimde kahpeline birkaç satır yazıyorum. Bir gün çıkıp demedi. Tamam lan MC, haklısın, sevmedim seni. Oyun oynadım seninle. Ama bana bu yaptıklarının elbet bir gün hesabını vereceksin. Bu dünyada değilse de öbür dünyada iki elim yakanda olacak kahpenin kızı.
Gün gelir sen de anlarsın, gün gelir sen de ağlarsın. Ama o vakit beni bulamazsın. Çünkü sevdiğim değil, Sevdiğimden nefret ettimsin lan.
Lan bak oğlum, o kızın saçlarına zarar gelirse seni yaşatmam bilmiş ol.